Evet arkadaşlar, bu videoda konuşacağız. Nasıl ben YouTube'a başladım? Ben iki bin yirmi üçte aslında YouTube'a başladım. Ama en, en sonunda iki bin yirmi ikiydi. Yani ilk e, sadece video çekmiyordum. iki bin yirmi üçte başladım videolar çekmeye. O zaman da biz sekiz abonem falan vardı. Sonra telefon falan bozulmuştu. Onu yaptırdık. O gitti. Yani o hesap gitti. He, hep hesabım gidiyordu. Böyle kısıtlı mod olduğu için benim bir sürü abonem vardı aslında iki bin yirmi üçte. Sonra ben iki bin yirmi üçte bir ara bıraktım. Çünkü o video çektim. E, C, e, tabletim kırıldı. Tabletim kırılmasıydı. Ben o tabletimde video çekecektim. Onda da yedi abonem var. Sonra arkadaşlar ben sonra iki bin yirmi dörtte çekmeyi bıraktım. Böyle. Yani tam bir yıl sonra bir daha çekmeye başladım. Tam bir yıl ya. iki bin yirmi, iki bin yirmi üçte bak bitirdim. Sonra iki bin yirmi dörtte geri başladım YouTube'a. Ve bu hesap iki bin yirmi ikiden beri kurulu. Ama aslında iki bin yirmi iki değil, iki bin yirmi üç. Telefon bizim oldu. İki, iki bin yirmi beş mi neydi ya? Bayramda galiba. Yok, iki bin yirmi dörtte telefon bizim oldu. Yani benim oldu bu telefon. Ondan sonra bir daha videolar çekmeye başladım. iki bin yirmi dörtten değil, iki bin, hı, iki bin yirmi beş. O cihaz kırıldı. Sonra bu telefon bizim oldu. Sonra işte ben bu telefondan videoları çekmeye başladım. Yani sizin bildiğiniz gibi değil. Mesela şimdi bu çok fazla şeyli başladı demeyin. Çok zordu. Bu arada YouTube Studio'yu indirin, öyle YouTube'a başlanıyor. En, <clears throat> en iyi. Çünkü YouTube Studio orada içerik, içerikleri falan gösteriyor. Bu arada videonun da süresi bitiyor. Görüşmek üzere. Hadi on saniye var. Kendini kapatacak. üç dakikadan sonra kendini kapatıyor çünkü. Bakalım kapatacak mı? Kapatmadı.
Evet arkadaşlar, YouTube yani YouTube'a başlamak istiyorsanız YouTube Studio'yu indirin. YouTube Studio YouTube'u şey YouTube Studio'yu indirmeden abone falan kazanamazsınız yani çok kolay kazanılmıyor. Benim bir tane paten sürme videom gelecekti ama işte bisikletten düştüm, dişimi kırdım, o yüzden yapamıyorum. Ama o videoda o videoya da hiçbir görüntüleme falan gelmedi. Şu an kendini kapatabilir. Kendini kapatırsa part iki yapamam. Part iki olmaz ama. Bakalım kendini kapatacak mı? Bekle. YouTube Studio'yu kesinlikle indirin. YouTube'a başlayacaksınız. Hala kapatmıyor lan. Bu telefon akıllanmış. Arkadaşlar bir de ya bu telefonun e, bu telefon tam iki bin yirmi birde aldık biz bu telefonu. Tam iki bin yirmi birde. O zaman da bayağı bir pahalıydı. kırk bin lira mı neydi ya? Bayağı pahalıydı iki bin yirmi birde. Sonra babamın telefonu benim oldu. Eski bir tane Huawei'si vardı galiba. Evet, Huawei'ydi. Bu da Huawei. O benim olmuştu. Kendine yeni telefon almıştı o kırıldığı için. Sonra onu da annem kırdı. Yani benim tabletim vardı. Ve biz öyle idare ediyorduk. Yani bayağı bir zorlu süreçti video çekmek. Video çekmek gerçekten zorlu bir süreç. <clears throat> Yani şimdi şöyle diyor olabilirsiniz. Ben şunu çekerim hemen YouTube'a eklerim. Sonra hemen aboneleri kazanırım demeyin. Çok zor aboneler kazanmak. Yani YouTube sitesi olmadan, yani YouTube sitesi olmadan hiçbir şey olmuyor. YouTube sitesi ol, olmasa da olur ama yani ondan ihlal ettiğiniz şeyleri görüyorsunuz. Onları silmeniz gerekir. Bazı ihlal ettiğiniz şeyleri sileceksiniz. Yoksa YouTube hesabınızı bir şey yapmıyor ama yani video çekmenizi engelliyor. Hatta bana da bugün oldu. Daha az önce oldu bana. Şimdi de bu videoyu çekiyorum. Tamam hadi artık. Bitti.